İle Kenan'ın evleri tarifle bulmak zor. Başka bir şey yapalım. Osman, gel buraya. Çocuk götürür sizi. Hanımı götüreceksin Kenan'ın evine.
Evine mi?
Evine, hadi bakalım.
İşte evleri.
Nerede?
İşte bu abla, kıyıdaki taka.
Taka mı? Olur mu hiç?
Ali abiyle beraber oturmuyor mu? Kenan abi çalgı çalıyor, sarışın. Ali abi balıkçılık yapıyor, onlar işte.
Merhaba çocuklar! <laughs>
Merhaba.
Ay!
Hoş geldin.
Merhaba.
Baskın yaptım size.
Affet, sana yalan söyledim.
Eviniz çok güzel çocuklar.
Sahi mi?
Böylesi hiç aklıma gelmemişti. Bilseydim daha önce gelirdim. Şehir içinde kamp hayatı. Lambanın ışığında burası ne romantik olur kim bilir. Gölgeler uzar, sesler yumuşar.
Daha az romantik olsa da ev olsa.
<laughs> Babam gelir burada sizinle kalır.
Buyursun, ben güvertede yatarım.
Ona da bir sürpriz yapalım, ha? <laughs> Panayot evinizi sorunca güldü.
Kusura bakmayın. Mehmet Reis'le adamlarına bakayım ben.
Düğüne hazırlanıyor. Takayı donatacak. <laughs>
Merhaba çocuklar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba reis.
Hadi bakalım siz de görelim ha.
<laughs> Ne?
Götürün.
Gidiyor musunuz?
Nalan'ı götürüp geleceğim. O zaman yardım ederim.
Ha, olur. Sen rahatına bak.
Ne güzel yaşayıp gidiyorduk. Başına zorla iş açtın.
Ha, konuş bakalım, seni de göreceğiz.
Boyamaya devam edin bakayım siz.
Bir pazarımız vardı, onu da harcadık.
Boş ver, zerdeyi yerken unutursun. <laughs>
Artık hediye isteme bizden.
Korkma Ali, paylarından çeteceğim onların.
Ayten.
Merhaba çocuklar.
<laughs> Merhaba.
Çalışmaya başlamışlar, şunları götüreyim.
Durma hiç.
Kusura bakmayın, çok telaşlıyım.
Heyecandan öleceksin.
Ne yapayım?
Perdelerini ver de ben dikeyim.
Olur canım, ben de sizin düğününüze kalburla su taşıyacağım. <laughs> Ali! Ali'cim!
Tam buldular birbirlerini.
Gelinle güveyi Panayot'a davet ediyoruz.
Ay yaşayasın sen koçum, ben de bunu söyleyecektim.
<laughs> Orada sabaha kadar eğleneceğiz. Gel keyfim gel.
Aman ya. Bundan böyle Kenan da sizin evde kalır artık.
Bugün zil zurna sarhoş olmak yok ama çocuklar.
Ay yok. Ay yok değil mi?
<laughs> Doğru, evli insanların arasında işim ne?
Ben de bunu istiyordum zaten. <laughs>
Haydi bunu da hallettik, durmayalım ya çocuklar.
Reisin emri bu.
Yürüyün! Durmayalım, düşeriz ha! Çal bir gelin havası!
Hadi uşaklar, hadi!